Öyle parçalandım ki ömrümde sevgiyle öfke arasında. Sevgimi öfke vurdu, öfkemi sevgi kaçırdı. İçim parçalandı arada. Bir de bir gün baktım gökyüzüne bir bayram gecesi. Bir kestane fişeği açmıştı yedi rengimden. Yağıyorum çocukların üstüne. Kargalar, sakın anneme söylemeyin. Bugün toplar atılırken evden kaçıp Harbiye nezaretine gideceğim. Söylemezseniz size macun alırım, simit alırım, horoz şekeri alırım. Sizi kayık salıncağına bindiririm kargalar. Bütün zıpzıplarımı size veririm. Kargalar, ne olur anneme söylemeyin.